Videom. Bu kanalı arşiv olarak kullanmaya karar verdim. Ee, neden? Çünkü ileride ne kadar ilerlediğimi, ne yaptığımı görebilmek için. Ve hani mesela bu sene sonunda bitince yaptım lan, ya- yaptım bunu di- diyebilmek için. Hani kıskananlar çatlasın tarzı. Ee, yani genellikle planım bu yönde. Yani mesela bugün ne yaptım? Onu bir onu bir masaya oturtalım. Kimya, türler arası etkileşimler çözdüm. Hatta şurada direkt hani öbürlerini kaldırdım da biraz masa tem- masa temiz olsun dediğimde masa çok temiz gördüğünüz gibi. Neyse. Ee, tarih, ilk uygarlık, ilk uygarlıklar yaptım. Matematikte polinomlar yaptım. Hem A Y T'sinden çözdüm hem T Y T'sinden çözdüm. Süper bir gündü. üç D'den çözdüm ikisini de. Ondan sonra fizikte madde ve özelliklerini yaptım. Yani ben, benim sevmediğim bir konu kendisi. Madde hiçbir zaman sevmedim. Sevemeyeceğim de. Çünkü çok sıkıcı bir konu. Zaten T Y T fiziğin geneli öyle. A Y T fizik daha güzel de. Geometriden de ikizkenar ve eşkenarları yaptım. Çerez konu güzel gidiyor. <laughs> Yani eğer yoğun bir program varsa çok güzel gidiyor. Bir de T Y T denemesi yaptım. Orijinalin. Geçen sene de bitirmemiştim. Öyle. A Y T'lere daha başlamadık. Başlayacağız. Dershane olduğu için biraz biraz zorlanıyorum ama öyle. Bugün bu kadar. Gerçi daha detaylı şeyler yapacağım ama şu an ilk videom olduğu için ne çekmem gerektiğini de bilmiyorum. O kadar yani. <laughs> Bende hiçbir şey yok. Hiçbir bilgi yok yani. YouTube nedir? Nasıl çalışır? Yorumlarda <laughs>